Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte, evet bugün sizlerle birlikte çok güzel bir podcast videosu ile daha karşınızdayım. Evet, hatırlarsınız ki en son attığım podcast videosunda demiştim ki Selahattin abiden yeni bir haber gelene kadar hafta sonu ara vereceğim demiştim kanala. Ve evet, Selahattin abiden yeni bir haber geldi. Artı olarak e, e, altı olarak e, pardon altı diyorum pardon kusura bakmayın. Artı olarak Altyapı ve e, Ulaştırma Bakanlığı olan Abdül, Abdülkadir Uraloğlu'ndan da çok güzel haberler geldi. Bu videoya hemen hızlıca bir giriş yaptım. Bu videoyu hızlıca atmaya çalışıyorum. Şu anda okuldan geldim, yorgunum. Bu, bu haberleri böyle son dakikada gördüm. Aslında Selahattin abinin haberini böyle bir saat öncesi gördüm ama bu, bu e, Ulaştırma Bakanımızın haberini daha şimdi son dakikada gördüm. Hızlıca bu videoyu çekip hemen hızlıca sizlere yetiştirmek istedim. Hemen hemen dinlenecek vakit bulayım. Hem de siz, sizler de hızlıca bu haberleri öğrenmiş olursunuz. Ben de hızlıca bu haberleri öğrenip benim de pekiştirmiş olurum. Şimdi isterseniz gelin Ulaştırma Bakanı Abdül Ulaştırma Bakanı Uraloğlu'nun yaptığı açıklamaya gelelim.
Şu anda arkadaşlarımız görüşüyorlar. Tespit edebildiklerimizi kendilerine bildiriyoruz. Onlar da çıkaracaklarını söylüyorlar. Çalışma devam ediyor. Çıkarıldığı zaman dediğim gibi tekrar zaten mahkemeye müracaat edildiği zaman mahkemenin kararı yerine getireceği için açılması mümkün olacak.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu,
Erişime engel getirme kararlarından önce bizi muhatap almıyorlardı. Senin e, oyun portalinde güzel şeyler de var ama istemediğimiz şeyler var. Bunları çıkarın. Türkiye'de çıkarın. Hani biz dünyayı disipline edecek halimiz yok. Muhatap almıyorlardı. Şimdi neleri çıkarmamızı istersiniz diye muhatapımızlar.
N T V'nin
Evet, Sayın Bakanımız aynı zamanda sosyal medya, medya ile alakalı düzenleme yaptığını söylemiş haberin gelişe kalan. Ama bizim için önemli olan Roblox kısmı. Ha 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 ve, ve hala Roblox'un açılması için uğraştıklarını söylüyorlar ve hani bütün bütün dünyaya disiplin sağlayacak halimiz yok ama ama Türkiye'nin istemediği şeyleri kaldırsın diyorlar. Kesinlikle bak, bakanımız burada çok haklı. Yani biz böyle şeyleri istemiyoruz. Yani biz böyle konularda hassasmışız. Yani bizim isteklerimizi yerine getirsinler. Biz başka bir şey istemiyoruz. Ve Roblox'un açılması için de bu şart. Yani gerçekten bu şart. Bu bakanımız gerçekten doğru söylüyor. Evet. Ve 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 bir yandan da bakanımız sadece Roblox için açıklama yapmamış. Bak bakanımız hem şey Roblox için hem de hem de Discord için bu açıklama yapmış. Fakat biz şu anda Discord'dan daha çok Roblox'un açılmasına odaklanıyoruz. Discord'da da sıra gelecektir elbet. Hani Discord'un açılması için de elbet ki şey yapacağız, direneceğiz sonraki aylar. Ama şu anda Discord pek de umurumuzda olmuyor. V P N'e girdiğimiz için sakin kalmaya çalışıyoruz. Şu anda biz Roblox açmaya çalışıyoruz ama bakanımız Roblox ve Discord için yapmış bu açıklamayı. Her neyse, ondan sonrasında ise ondan sonrasında ise onun da arkasından avukat Selahattin abi şu şekilde bir açıklama yapıyoruz. İsterseniz gelin birlikte bakalım. Evet, bir an bakanımızın videosunu gösterirken de dondu. Şimdi ah, anlık bir gameplay dondu. Arada donuyor, kusura bakmayın. İsterseniz gene her, hep beraber bakalım.
Değerli gençler, Roblox'la ilgili gelişmeler hakkında size kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Sosyal medyadan tarafınızda çok sayıda mesaj alıyorum. Şimdi bildiğiniz üzere geçen hafta Roblox'un açılması için Adana Sulh Ceza Hakimliği'ne bir dilekçe vermiştim. Ve bu hafta Adana Sulh Ceza Hakimliği tarafından bir mahkeme kararı elime ulaşmıştı. Mahkeme kararında da Roblox tarafından size vekalet verilmediği için sizin dilekçenizi dikkate alamıyoruz şeklinde bir karar oluşturulmuştu. Biz de bunun üzerine dün Roblox'a bir e-mail attık ve Roblox'a dedik ki biz sizin buradaki dosyanızı takip edeceğiz. Çünkü burada birçok gencimiz, birçok e, öğrencimiz, birçok çocuğumuz Roblox'un bir an önce açılmasını istiyor ve onlara bize yetki vermeleri halinde dosyayı gönüllü olarak takip edeceğimizi söyledik. Onlara hem e-mail olarak dilekçeyi gönderdik hem de şimdi U P S ile kargolayacağım. Amerika'ya da San Francisco'ya da e, dilekçeyi göndereceğim. Ayrıca e, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na da bir dilekçe hazırladım. Onu da şu anda e, kargoyla, dilekçeyi kargoyla e, bakanlığa göndereceğim. Bakanlık tarafından da bir açıklama yapıldı. Bakanlık şunu söyledi. Evet, biz Roblox'la görüşmelerimizi yapıyoruz. Sakıncalı olan şeyleri Roblox'a bildiriyoruz. Roblox bunların hepsini kaldırıyor. Tamamını kaldırdığında Roblox yeniden açacağız şeklinde bugün açıklama yaptı bakan. Biz de Adana Savcılığıyla, Adana'daki savcıyla görüşmemizi yaptık. Yine mahkeme hakimiyle görüşmemizi yaptık. Onlar da Roblox'la bakanlığın görüşme halinde olduğunu ve bu görüşmeler sonucunda Roblox bakanlığın isteklerini yerine getirdiği takdirde Roblox'un kısa sürede açılacağını söylediler. Şu anda gelişmeler bundan ibaret. Ben dilekçelerimi hem bakanlığa hem de Roblox'a, yani Amerika'ya gönderiyorum. Sizleri seviyorum. Roblox'u takip etmeye devam edeceğim.
Evet, Selahattin abi gerçekten çok güzel konuşmuş. Gerçekten çok güzel bir e, emek şey yapmış, vermiş ama videosu iki dakika olmuş. Video azıcık uzakta ama olsun. Gerçekten Selahattin abi ve Bakan, Sayın Bakanımız Uraloğlu için değerdi. Zaten e, Uraloğlu'nun haberini siz, siz, size ben burada gösterdim. Hani e, Uraloğlu hala Roblox'la görüşme yaptıklarını söylüyorlar ve artı olarak Selahattin abi de Roblox'a bir mail yazmış. İşte burada öğrencilerimiz, gençlerimiz bekliyor gibisinden. Ve hani artı olarak da bir de Selahattin abi U S B yoluyla bunu Amerika'ya, San, San Francisco'ya falan gö- e, Amerika'ya da San Francisco'ya da gönderecekmiş Selahattin abi. Öyle söylüyor. Yani bakın gerçekten Amerika'ya ve San Francisco'ya kadar Selahattin abi dilek dilekçe gönderecek Roblox'un açılması için. Şu an, şu an, şu anda ben böyle yarım yamalak anlatıyorum gibi oluyor. Özet şeklinde anlatıyorum gibi oluyor. O yüzden kusura bakmayın. Zaten videoyu ekrana koydum ve videoyu siz gördünüz. Tekrar başa sarıp izleyebilirsiniz ya da ben bu videoda zaten açıklamaya bırakacağım orijinal sahipleri. Hani o orijinal sahiplerine saygımı belli etmek için zaten ben bu videoları açıklamaya koyuyorum. Yani bu videoları görürlerse açıklama kısmına baksınlar yani. O kadar açıklama kısmına koyuyoruz. Sonra haksız yere beni e, <laughs> tutuklamasınlar, almasınlar yani. Burada saygımızı belli ediyoruz. Her neyse. Zaten bu videoyu da aceleyle çekiyorum bir de üstüne. E, gerçekten çok güzel haberler geldi. Bakanımız e, Uraloğlu'nun hem Roblox hem de Discord, e, Discord ile uğraşması ama özellikle e, Discord şu anda o kadar önemli değil ama özellikle Roblox'la uğraşmalar gerçekten çok güzel. Farklı farklı dilekçeler veriyorlar. Adana'daki savcı ile görüşme halindeler. Yani daha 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 ne diyebilirim? Yani Roblox'un açılması için elinden geleni yapıyorlar. Yani bakın dünkü videoda o kadar dedim ki e, Selahattin abi Selahattin abinin gönderdiği dilekçe reddedilmiş fakat ona rağmen hala bir emek sarf ediyoruz. Evet. Umarım Roblox açılabilir. Umarım Roblox açılabilir. Ve evet siz e, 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 evet bu şey podcast videomuz bu kadardı. Söyleyeceklerim bu kadardı. Eğer ki e, eğer ki bakanımızdan yani Sayın Sayın Abdülkadir Uraloğlu'ndan, Selahattin abiden ve veya başka bir yerden yeni bir haber gelmezse, e, bu önümüzdeki günler cumartesiye kadar yeni bir haber gelmezse kanalı, e, YouTube kanalıma cumartesiye kadar ara, ara vermeyi düşünüyorum. Daha zaten arada sadece bir gün kaldı. Cuma günü kaldı. Yarın da umarım bir haber gelir Roblox'la alakalı. Ben de video çekebilirim her neyse. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone, ol- abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Açıklamada benim iletişim linkim bulunuyor. Sosyal medya ve oyun, oyun hesaplarım olmak üzere. Hepinize görüşmek, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.